Barış Pehlivan, hesabı ödemeden nereye? Arka bahçede öğrendiniz. 1. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kasasından AKP milletvekili Ravza Kavakçı Kan'a 155 bin dolar ve 59 bin lira verildi. 2. İBB'nin ulaşım şirketinden maaş alan Kan'ın cüzdanı ABD'de siyaset bilimi okusun diye bu parayla dolduruldu. 3. Bugünkü İBB yönetimi eğitim bursu adı altında 2008-2013 arasında hukuka aykırı şekilde akıtılan bu paranın faiziyle birlikte geri alınması için yargıya başvurdu. Şimdi soru şu: Ravza Kavakçı Kan ABD'deki eğitimi bitince İBB'deki işine geri döndü mü? Yanıta geleceğim ama önce burs sözleşmesine göre Kan'ın ABD'deki eğitim süresi 4 yıldı. Ancak o yaklaşık bir yıl daha fazla kaldı. Peki bu sürenin neden uzatıldığına dair İBB arşivinde bir belge var mıydı? Yok. Ne mi oldu? Şu. Kan cebimizden çıkan parayla Amerika Birleşik Devletleri'nde daha fazla yaşasın diye dönemin İBB yönetimi devreye girdi. 1 Şubat 2013'ten sonra 6 ay süreyle ücretsiz izne çıkarıldı. Peki kağıt üstünde dahi Kan'ın bu yönde talebi olduğuna dair İBB arşivinde bir belge var mıydı? Yok. Kan ABD'deki eğitimini 27 Temmuz 2013'te bitirdi. Yasaya göre 15 gün içinde işine dönmek için İBB'ye müracaat etmeliydi. Yoksa oluşan kamu zararının karşılanması için hukuki süreç başlayacaktı. Peki Kan'ın ABD'deki eğitim bitince işine dönmek için başvuruda bulunduğuna dair İBB arşivinde bir belge var mıydı? Yok. Evet, ABD'deki tatlı hayat bitince Kan'ın İBB'de işbaşı yapması gerekiyordu. Belediyedeki mecburi hizmet sürecinde hiçbir şekilde başka yerde çalışamazdı. Ya o ne yaptı? İBB binasına karayoluyla 1140 kilometre uzakta olan Gaziantep'teki Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde 4 aydan fazla çalıştı. Bitti mi? Bitmedi. Ravza Kavakçı Kan 2015'te milletvekili seçildi. Bundan dolayı İBB ile iş sözleşmesi askıya alındı. Lakin ne zamanki milletvekilliği bitecek, o zaman borcu olan 4 yıl 2 ay zorunlu hizmet süresini İBB'de tamamlayacaktı. Yasa ve sözleşmeler bunu emrediyordu. Acaba diyorum cebimizden çıkan paralarla hukuksuz bir şekilde ABD'de yıllarını geçiren AKP milletvekili Kan farklı mı düşünüyordu? Zira SGK'nın emeklilik dairesi 17 Şubat 2021'de İBB'ye bir resmi yazı gönderdi. SGK, Kan'a emekli ikramiyesi ödenebilmesi için bilgiler istiyordu. İnsanın aklına geliyor. AKP milletvekili İBB'ye, daha doğrusu bize borcunu ödemeden emeklilik hayatına mı geçmek istiyordu? Ya da Tevfik Fikret'in şu satırlarını mı okudu? Bu harmanın gelir sonu kapıştırın gider ayak. Yarın bakarsınız söner, bugün çıtırdayan ocak.
Deprem olursa başımıza gelecekler. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli yanına başka bakanları, önüne kameraları alıp şunu dedi. Envanterimizde yangın söndürme uçağımız ve helikopterimiz yok. Şunu merak ediyorum. Beklenen İstanbul depremi olursa aynı bakanlar ne diyecek? Öyle ya, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Kandilli Rasathanesi'nin birlikte hazırladığı rapora göre eğer İstanbul'da 7,5 büyüklüğünde deprem olursa kentteki binaların %43'ü hasar görecek. 25 milyon ton ağırlığında enkaz oluşacak. 14.150 kişi ölecek. İBB Deprem Risk Yönetimi Kentsel İyileştirme Daire Başkanı Tayfun Kahraman'la konuştum. Eğer İstanbul'da deprem olursa neyimiz eksik diye sordum. Notlarımdan aktarıyorum. 1. İstanbul'la Ankara arasında koordinasyon planlaması yok. Yani merkezi yönetimle yerel yönetimler arasındaki ilişki sorunlu. İBB, İçişleri Bakanlığı'na bağlı AFAD dahil birçok kurumun kapısını aşındırmış ancak sonuç alamamış. Böylece olası bir depremde ortak bir çalışma yapılması bu aşamada güç. 2. Yeterli tespit yok. Mesela İstanbul'un 800 noktasında patlayıcı ya da yanıcı maddelerin depolandığı fabrikaların varlığı biliniyor. Ama merdiven altı denilen kayıt dışı belki yüzlerce yerin olduğu düşünülüyor. Yani olası bir depremde İstanbul'un neresinde nasıl bir tehlikenin bizi beklediğini bilmiyoruz. 3. Eğitim yok. İstanbul'da büyük deprem olursa maalesef ilk 72 saat insanların çoğu kendi başına kalacak. O halde ilk yardım ve kurtarma operasyonları sırasında nasıl hareket edeceklerini bilmeleri gerekiyor. Ancak İstanbullu bu konuda eğitimsiz. 4. Telefon ve internet altyapısı yetersiz. 2019'daki 5.8 büyüklüğündeki İstanbul depremi bunu bir kez daha hatırlattı. İBB'nin 17 Ağustos'un yıl dönümünde alternatif bir iletişim uygulamasını kamuoyuna duyuracağını öğrendim. Kaç kez söylendi, GSM firmalarının da elini taşın altına koyması şart. Işıkçıların Diyanet'le savaşı. Işıkçılar Cemaati'nin yayın organı Türkiye Gazetesi'nde ilginç şeyler oluyor. En bilinen yazarlarından Ahmet Şimşirgil, Diyanet'e çok sert eleştiriler yöneltti. Kurumun zuhri ahir namazını kaldırdığını belirtip şunları yazdı. Diyanet'in dini bir meselede kafasına göre bir fetvası olamaz. Yoksa Diyanet kendisini bir mezhep yerine mi koymaktadır? Yetmedi, bir yazı daha kaleme aldı Türkiye'de. Diyanet camiası namazları, ibadetleri yok etmekle mi uğraşıyor? Neden asıl meselelere eğilmiyor ve niçin gençlerimizle ilgilenmiyor? Ne oldu? Başınızı kuma mı gömdünüz? Ses verin. Fakat şunu söyleyeyim, milletin sesi durmayacak, daha güçlü bir şekilde ne oluyor avazelerine muhatap olacaksınız.
Sonra gazetenin kim olduğu şüpheli Ahmet Akışık adlı yazarı topa girdi. Türkiye yazarı Diyanet'in Batı patentli ılımlı İslam ilkeleri doğrultusunda yapay bir İslam ortaya koyduğunu iddia ediyordu. Peki nedendi? Neden Türkiye gazetesi Diyanet'e karşı kılıcını yeniden çekti? Hatırlayalım, Diyanet'in Gizli Tarikatlar raporunda şöyle yazıyordu Işıkçılar Cemaati'ne dair. Yapı bir cemaatten daha çok bir şirkete dönüştü. Kendi yayınlarını satmayı kaza namazının yerine sayıyorlar. Bazı söylemleri din istismarına kapı aralıyor. Ama yeni bir gelişme daha olmalıydı. Acaba Diyanet'in yeni yayımladığı Din İstismarı ile Mücadelede Sahih Dini Bilginin Önemi adlı kitap mı kızdırdı? Işıkçılar Cemaati o kitaptaki kavramları istismar, ibadetleri tahrif gibi eleştirileri üzerine mi aldı? Ya da Diyanet'in şu tespiti mi ağırlarına gitti? İstismarcı gruplar elde ettikleri güç ve imkanları Müslümanların ortak yararı yerine sadece kendi mensuplarının çıkarları için kullanmaktadır. Bakalım kim geri adım atacak? Barış Pehlivan.